Merhaba sevgili gençler. Berk ve Can aşağıdaki gibi yanan kibrit alevinin üstüne ve altına ellerini tutarken Ali de metal telin bir ucunu aleve yaklaştırıyor. Buna göre kibrit alevinde ellere kadar gelen ısının yayılma yolları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Ali'nin parmaklarının ısınması ağırlıklı olarak iletim yoluyla olur. Tabii ki bu metal ısıyı iletim yoluyla molekülden moleküle aktardığı için ağırlıklı olarak, hani burada tabii ki hem ışıma hem de konveksiyonla da Ali'nin eli ısınabilir. Fakat ağırlıklı olarak orada metal ısıyı daha iyi ilettiği için bu birinci yargı doğru. Berk'in elinin ısınması ışıma ve konveksiyon. Burada yukarı doğru ısınan hava genleşecek, öz kütlesi küçülecek, yukarı gidecek ve konveksiyon yoluyla hem de ışıma yoluyla, çünkü ışıma elektromanyetik dalgalarla her yönde yayılıyor. Bu ifade de doğru. Can'ın eli bakın alevin altında olduğu için konveksiyon yoluyla ısının iletilmesi söz konusu değil. Burada ışıma yoluyla eline ısı gelecek. Bu da doğru cevap E seçeneğidir.